Yahya Efendi Külliyesi. Şimdi bu külliyeyi gezeceğiz. Evet, Şeyh Yahya Efendi'nin giriş bölümünde bölümündeyiz. Evet, şimdi Şeyh Yahya Efendi dergahını gezeceğiz. Bu dergah bin beş yüz otuz sekizde açılıyor. Burada hem tevhidhane, hem hamam, hem medrese var. Şimdi buraya açan Yahya Efendi'den bahsetmek istiyorum. bin dört yüz doksan beş yılında Yahya Efendi Trabzon'da dünyaya geliyor. bin beş yüz yetmiş bir yılında da İstanbul'da ölüyor. E, hocası meşhur Zembilli Ali Efendi'den eğitim alıyor. Şeyh Yahya Efendi'nin Kanuni Sultan Süleyman'la süt kardeşi olduğu o söyleniyor. Bu bulunduğumuz bölgeyi şimdi gezeceğiz. O arada yine Yahya Efendi hakkında bilgi vereceğiz. Yahya Efendi dergahının girişini görüyorsunuz. Kediler bizi karşılıyor. Evet, türbe karşıda. Evet, şu anda Yahya Efendi türbesinin önündeyiz. Yahya Efendi'nin halk dilindeki adı Şeyhzade Müderris olarak biliniyor. Yuşa Aleyhisselam'ın kabrini keşfeden kişinin de Yahya Efendi olduğu söyle-, söyleniyor. Şimdi Yahya Efendi bu dergahı kurarken Hıdırlık deniliyor bu bölgeye. Yani özellikle bu dergahı e, kurmasının sebebi, burası Hıdırlık bölge olmasının sebebi, Hıdırlığın anlamı bu boğazın bu bölgesinin Hazreti e, Musa ile Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın bir araya geldikleri bölge olarak biliniyor burası. O yüzden Yahya e, Efendi e, manevi bir alemden bir zatın göstermesiyle tekkesini, dergahını burada kuruyor. Şimdi tekkeler kapatıldıktan sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılından beri burası cami olarak görev görüyor. Yahya Efendi tekkesi için Ahmet Hamdi Tam, Tanpınar şu ifadeleri gerçekten çok güzel. İlahi, mağfiret Yahya Efendi dergahında adeta güzel bir insan yüzü takınır. Ölüm burada hemen iki üç basamak merdiven ve bir iki setle çıkılıveren bu bahçede hayatla o kadar kardeştir ki bir nevi erme yolu yahut aşk bahçesi sanılabilir. Evet, gerçekten Yahya Efendi dergahı manevi atmosferiyle insanları e, cezbediyor. E, burayı zaten Yahya Efendi Üveysilik tarikatının önderlerinden bir tanesidir. Üveysi'nin anlamı Manevi alemde birisinden eğitim alma işine üveysilik deniliyor. Yahya Efendi e, dergahında çok büyük zatların türbeleri de var. Aynı zamanda çok da güzel bir manzarası var. Boğaz manzarasını da görebiliyorsunuz. Zaten Yahya Efendi bu dergahı e, kurarken doğayla haşir neşir dergah olsun diye e, kurmuş. İstanbul'a geldiğiniz zaman mutlaka burayı görün. Beni en çok etkileyen manevi yerlerden bir tanesi. Evet, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun mezarı da Yahya Efendi dergahında görüyorsunuz. Buralar hep e, mezar, tarihi bir mezarlık. Yani manevi atmosferi çok güzel. Buraya geldiğiniz zaman gerçekten maneviyatla doluyorsunuz. Evet, Yahya Efendi dergahında burası çok önemli. Çünkü Tarikatı Kadriye'nin dördüncü piri sanisi Ahmet Süreyya Emin Hazretleri burada yatıyor. Dünyada ilk seri ateşli topun mucidi. Yani mutlaka gelin. Bu tekkenin arka tarafında bir meza, mezarlık var. Bakın türbesini görüyorsunuz. Evet, şimdi Necip Fazıl'dan bir şiirle bitir, bitirelim. Ticaretin tüm ziyandır diye bir ses rüyada. Mezarına seninle birlikte girecek şeyi kazan. Seni gözleyen eşya bit pazar dünyada. Patiska kefen, çürük teneşir isti kazan. Minarede ölü var diye acı bir sala. Er kişi niyetine saf saf namaz ne ala. Böyledir de kimse inanmaz ölüme hala. Ne tabutu taşıyan ne toprağı kazan. Beşiktaş Yahya Efendi Dergahı.